Çok güzel bir şey ya. Bunu biz yapıyor muyuz?
Yapıyoruz tabii. Müşteriler de bayılıyorlar.
Bunu oda servisine de koymak lazım.
Bu aslında cheesecake gibi bir şey fark ettiyseniz ama içinde küçük bir sırrım var benim.
Anladım. Sırrı bana söylemeyeceksiniz.
<laughs> Söylemeyeceğim. Eğer o sırrı verirsem vazgeçilmez olmam, değil mi?
Ben sırları açığa çıkartmada çok iyiyimdir.
Ne güzel. En sonunda kendime göre bir rakip buldum desenize. Barış Bey.
Lütfen bana Barış deyin.
Tamam. Konuya nasıl gireceğimi bilmiyorum ama aramızda oluşan dostluğun samimiyetine güvenerek sizi bir konuda uyarmak istiyorum.
Hangi konuda?
Çelenler konusunda. Daha doğrusu Cenk Çelen konusunda. Cenk Çelen benden hiç hoşlanmaz. Yani ben de kendisine bayılmıyorum ama o bana resmen düşman.
Neden?
Azra yüzünden. Yani Azra'yı kimseyle paylaşmak istemiyor. O yüzden onun çevresinde gördüğü herkesi bir şekilde kavga ederek uzaklaştırıyor. Azra'yı yalnızlaştırarak kendine bağımlı hale getirmeye çalışıyor. Ben defalarca bu konuyu Azra ile konuşmaya çalıştım ama ne yapacaksınız? Aşkın gözü kör. Şimdi anladığım kadarıyla Azra ile Cenk barışıyorlar.
Evet. Cenk'e bir şans vermek istemiş.
Açıkçası çok sevindim. Ben Azra'nın mutlu olmasını çok istiyorum. Geçmişte çok hatalarım oldu. O yüzden bir tarafım ona karşı hep mahcup. Ama Azra ile Cenk barışırlarsa Azra artık benim otelde çalışmamı istemeyebilir. Bu da Cenk'in yüzünden olur. Bunu anlayabilirim. Ama orada çıkacak gerginlikte arada kalmanızı asla istemem. Azra'nın sizin için çok kıymetli olduğunu biliyorum. O yüzden sizi hiçbir şekilde sıkıntıya sokmak istemiyorum.
Evet, Azra benim kardeşim gibi. Ama sizinle yaptığımız anlaşma profesyonelce bir anlaşma. Özel hayatımı işime karıştıracak bir insan değilim.
Estağfurullah, ben böyle bir şeyle itham etmek istemedim sizi. Bugün sadece Azra beni gördüğünde artık beni oralarda görmek istemediğini üstü kapalı olarak ima etti. Dediğim gibi bunu çok iyi anlayabiliyorum. Sadece böyle bir gerginliği ne size yaşatmak isterim ne de kendim yaşamak isterim.
O zaman işinizi yapmaya devam edin. Böyle gereksiz şeylere kafayı takmayın. Ben öyle yapmayı düşünüyorum.
Emin misiniz?
Hem de çok.
Teşekkür ederim.
Ben herhalde bir tane daha yiyeceğim.
<laughs> Nasıl isterseniz. Ben artık kalkayım, geç oldu.
Bir kahve daha içer misiniz diyeceğim ama yolunuz uzun.
Evet, biraz uzak. Bundan sonraki kahveyi ben de içeriz artık. Ben de derken yani <laughs> kafe demek istedim, anladınız herhalde.
Anladım, anladım. Merak etmeyin.
Ben bir Damla'ya bakayım mı? Yani belki yarın onu görme fırsatım olmaz, bir hoşça kal diyeyim.
Tabii, tabii buyurun.
Damlacığım. Bu ne be böyle? Ay Allah. Zevksiz. Vay vay vay. Damlacığım, sen dışarıdan mı geliyorsun?
Sumru abla, dışarıdan geliyorum ama sakın söyleme babama, olur mu lütfen?
Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok, hayır.
Ben de sana bakıyordum.
Neden ki?
Güle güle demek için. İyi misin sen?
Evet iyiyim, bir şey yok.
Tamam tatlım. İyi yolculuklar o zaman. Yani kendine iyi bak. Aklını başına topla. Burada bıraktığın her şey burada zaten. Döndüğünde bulacaksın onları. Tamam mı? İyi yolculuklar.
Ne yapıyorsunuz böyle kapının ağzında?
Hiç ne yapayım? <laughs> Damla da beni geçiriyordu sağ olsun.
Hı.
O zaman iyi yolculuklar canım. Barış Bey, yemek için de çok teşekkür ederim. Çok güzeldi gerçekten. Dediğiniz gibi yolumuzun, ben kaçıyorum.
Asıl biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. İyi yolculuklar.
Damla. Ne oldu? Kolların buz gibi, ne oldu kızım?
Yukarıda cam açık kaldı. Galiba üşüdüm biraz ben.
Hı.
Neyse ben odama çıkayım.